0-0'lık bir skor Dinamo Kiev Fenerbahçe maçında. Güvenç Hocam, oyunu nasıl buluyorsun? Maç artık sona erdi sayılır.
Evet. Şimdi ilk önce var ya, Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Yani bu maçta nasıl oynayacak, nasıl bir kadro çıkacak da ilk önce kadroya baktım. Tamam, böyle her şeyle.
Hı hı.
Şimdi bir dörtlü önde yeni gelen transfer Ara ile İsmail. Bu İsmail 40 yıllık Fenerbahçeli gibi oynuyor. İkisi de iyiydi. Yani gereken ne varsa hemen hemen yapmış. İrfan'dı, Rossi'ydi. Yani şimdi bizim <laughs> daha belki konuşmalarımızda biliyorsun İrfan da yok, Rossi de yok.
Evet. Hı hı.
Değil mi? Yani öyle bir takım yapılmıştı falan. Gayet güzel bir şey yapmış. Valencia'yı çok beğendim bugün, Valencia'yı. Yani Fenerbahçe'yi kısa söyleyeyim. Bütün kaç 90 dakika mı? 70-75 dakika Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle geçti. Rakibin doğru dürüst bir tane hani gol pozisyonu göremedim. Ha Fenerbahçe'nin evet.
Maç sona erdi bu arada. Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesi 0-0'lık eşitlikle bitti. Hocam devam edin artık biten mücadeleyi konuşacağız, değerlendireceğiz.
Yani evet.
Dakikalar sonra bir Skype bağlantımız da olacak. Ozan Zeybek de konuğumuz olacak Skype bağlantısıyla. Buyurunuz hocam.
Evet. Şimdi tabii ne yapacak, ne edecek, nasıl takım çıkaracak falan merak ediyordum. Nasıl oynayacak falan. Gayet iyiydi. Hep bütün futbolcuları beğendim hemen hemen. Hepsini giren çıkan şunu gördüm Fenerbahçe'de. Sonradan giren futbolcular Bruma dahil hani iki yönlü oynar mı falan diye merak ediyordum. Canla başla herkes yani koşan, mücadele eden bir takım gördüm. Ama yener, ama yenilir Fenerbahçe. 90 dakika mücadele eden bir takım gördüm ki geçen seneden Crespo yok, Mert Hakan yok, Zayt yok, o üçlü yok. Sonradan giren Arda gene bir iki hareket yaptı.
Evet.
Hoşuma gitti. Her an yokladı çocuk. Kaç yaşında? 17 yaşında neyse. Yani bir şeyler yapacak görüntüsünü verdi bana.
Lincoln'u ve Bruma'yı da yeni transferleri de sonradan oyuna dahil etti.
Evet. Serdar'ı oraya koydu.
Evet, Serdar'ı da oyuna dahil etti.
Arda'ya koydu. Yani müdahaleleri de iyiydi şeyin, hocanın. Giren çıkanlar da çok canla başla takıma şey yaptılar, intibak ettiler. Oynadılar. Yani söyleyecek bir şey yok ama neticeyi alamadılar. Ben Fenerbahçe'yi çok iyi buldum. Kutluyorum. Yani Daha yani ilk bu maçı hemen hemen bir ciddi maç.
Sizce şöyle sorup Nevzat Dindar'a döneyim. Sizce Jesus istediğini aldı mı Dinamo Kiev'de deplasmandan?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yani bu kadar şey değil.
Hani skor olarak değil oyun olarak soruyorum.
O bence aldı. Çünkü biraz gol pozisyonu tabii ki %100 öyle fazla net pozisyonu yok ama yani oyuna baktığın zaman oyun mantalitesi olarak kesinlikle aldı. Çünkü doğru dürüst bir 90 dakika oynayan bir takım gördük. Yani bundan evvelki şeylerde, maçlarda hep yarı yamalak işte 45 dakika, 30 dakika falan oynayanlar vardı. İlk defa böyle ben çok beğendim yani. Şeyde hepsini tek tek saymaya gerek yok. Hepsini çok beğendim. Bütün futbolcuları.
Sana döneyim. <coughs> Nevzat Dindar ne söyleyeceksin?
Ya Fenerbahçe, ben hocama katılıyorum. Fenerbahçe sanki bir deplasman takımı değil, iç saha takımı gibi oynadı. Maçı kazanmak istedi. Bu bence önemliydi. Daha hazır bir görüntü sergilediğini söyleyebilirim. Fenerbahçe açısından bugünü bir kayıp olarak görüyorum. Tabii ki avantaj ama kazanabileceği bir maçtı. Elbette kurallar çekildiği vakit Ukrayna'daki malum savaş durumundan dolayı Fenerbahçe'nin için bunun bir şans olabileceği yorumları yapılmıştı. Hatta işte Dinamo Kiev'in yabancıların tamamına yakınının gitmesi, ayrılmasının yine Fenerbahçe için bir şans olduğu ifade ediliyordu. Ama karşımızda bir kere saygı duymamız gereken bir teknik direktör, bir ekol var. Ukrayna milli takımının iskeletini oluşturan bir ekip var. Genç oyunculardan kurulu mücadeleci bir takım var. Belki 8 aydır kendi liglerinde resmi maç yapmıyor olabilirler ama bir sistem takımından ki bu süreci de hazırlık maçlarıyla geçiren kurt bir teknik direktörün başında olduğu bir ekolden bahsediyoruz.
Hı hı.
30 maç oynamışlar Nevzat ama değil mi?
Evet, yani sürekli
30 yakın yani.
Evet, çok fazla hazırlık maçı yaptılar.
sürekli maç yaptılar. Yani o şeyi çok boş geçirmediler. Ben Fenerbahçe'yi, ben de hocama katılıyorum. İyi buldum.
Bu kadar bekliyor muydun pardon ya?
Tabii ki
Ben beklemiyordum şahsen. Vallahi ben bu kadar beklemiyordum yani. Ah, bravo yani. Ha? Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ha?
Fenerbahçe'de taşların yerine oturmamış. Yani hazırlık maçlarında Fenerbahçe açısından biz bazı handikapların, problemlerin olduğunu gözlemliyorduk. Yani zaman alacaktı. Jesus'un radikal bir hamle, yeni transferleri ayağın tozuyla hiçbir hazırlık maçına çıkmadan Joshua King ve Araujo'yu 11'de başlatması bence enteresandı. Özellikle Araujo bence dikkat çekti. Hemen uyum sağladığını gösterdi. Sonuç olarak Fenerbahçe açısından ben gayet olumlu buluyorum. Oyun olarak da ileriye yönelik hakikaten de umut verici bazı işaretler verdi ama hala bazı noktalarda eksiklerin olmasından dolayı bu dönemde, ya biz daha Temmuz'un 20'sindeyiz değil mi? 20 Temmuz için Bence gayet kabul edilebilir bir oyun var. Karşınızda birçok problemi olan bir Dinamo Kiev olabilir ama saygı duymanız gerekiyor. Sürekli hazırlık maçı yaptılar, hazır tuttu. Çünkü birbirlerini iyi tanıyan bir takımlar. Takımın işte neredeyse %80, %90'ı, 11'de zaten 9 tane Ukraynalı oyuncu vardı. Sadece 2 yabancıları vardı.
Evet.
Bu takıma karşı karşınızda bir takım var. Evet, eksikleri olan bir takım ama sonuçta bir takımdan bahsediyoruz. Sürekli bir arada oynayan, hazırlık maçı ile o eksikleri gidermeye çalışan bir takım. Lucescu faktörü vardı. Malum bazı endişelerimiz vardı işte Dinamo Kiev ile alakalı, işte Ukrayna'dan dolayı bir sempati olabileceği, bunun Fenerbahçe açısından sıkıntı yaratabileceği dillendiriliyordu.
Evet.
Bu da yaşanmadı. Bence hakem de gayet iyi yönetim sergiledi.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim.
Fenerbahçe açısından ben bugün adına bardağın boş tarafındansa hocam gibi dolu tarafında da odaklandığımı söyleyebilirim.
Şimdi özellikle maç öncesinde işte kimin olmayışı çok konuşuluyordu. Bir de erken bir oyuncu değişikliği yaşandı o bölgede. Tisserand oyuna dahil oldu. Hatta takımdan ayrılacağı konuşulan bir isim. Tisserand'ı nasıl bulduğunuzu merak ediyorum.
Bence Tisserand performansıyla
Performans olarak. Sanki bu sezon düşünülebilir mi?
bir acaba dedirtti. Yani oraya Tisserand'ın gözde görülür bir performansı varsa ve verilen şansı değerlendirebiliyorsa hemen gözden çıkarmaktansa bir süre daha
İhtiyaç da olacak zaten.
ekstra bir tane daha ihtiyaç var bana göre.
Evet.
Ama en azından Tisserand'ın bu takımda hala bir değeri olduğunu gösteren bir 45 dakika izledik diyebilirim.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim.
Hocam?
Aynı fikirdeyim. Yani hiçbir şey fark etmedi. Serdar da iyiydi. Çok sert müdahaleleri falan vardı. <laughs> Hele bir ara arkadan falan girdi.
Evet.
Çok kızan da olmuştur ona ama Tisserand hiç ne Serdar'ı arattılar ne kimi arattılar savunma. Vallahi bugün Salah'ı da iyiydi. Bir tek bir şey vardı hatası. Gayet performansları çok iyiydi savunmanın. Ya ilk yarı var ya kalecinin yerine ben de oynayabilirdim yani Altay'ın yerine.
Şöyle bakalım Melike.
<laughs> Hocam.
Vallahi. <laughs>
Hocam sana da sormuş olayım. Yani bugün hani Dinamo Kiev cephesi açısından mücadele etmediler diyebilir miyiz? Hayır.
Hayır.
Bence Dinamo Kiev belki de performansının, yani bu takımın performansının belki de %70, %80'ini bugün sahaya döktü.
Hayır canım.
Fenerbahçe %40'la oynadı. Yani Fenerbahçe'nin
Daha akıllı bir oyun oynadı demek istiyorsun yani.
%40'ıyla, daha Fenerbahçe daha rakibine göre yeni transferleri var.
Hı hı. Bir de yani daha hiç hani daha en yenileriyle bir de çıktı 11'e.
Yeni en yenileri yani ilk defa maça
Tamam Bruma Lincoln'unki daha erken gelmişti ama sahada ilk 11'de çıkanlar King ve Arao en yeni gelen isimler.
Joshua King'in hazırlık maçı yok.
Daha ayaklarının tozuyla aslında resmi maça çıktılar.
Hazırlık maçları yok. Aynen öyle.
Bu da Jesus'un güvenini gösteriyor aslında.
Kim de yoktu?
Özellikle o iki oyuncu özelinde de merak ediyorum ne söyleyeceğinizi.
Kim de çok özel bir oyuncu.
Arao'yu nasıl buldun mesela?
Arao'yu ben beğendim. Tam da düşündüğüm gibi buldum.
Ben de beğendim.
Tabii biraz daha takım arkadaşlarına alışması zaman alacak ama risk aldığını, savunmanın arasına girerek oyunu yönlendirebildiğini, zekasını, tekniğini, hırsını ki ikili mücadelelerde de bunu gördük.
Evet.
Bence o bölge için İsmail de gayet biraz çok garanti gibi gözüktü. Orada İsmail ve Ara yerine bir Zayt olsaydı mesela daha Fenerbahçe hücumda üretken olabilirdi. Üretkenlik adına bir soru işareti koyarım ikisinin aynı anda sahada olmasına. Ama genel olarak performans bakımından ben Arao'yu son derece ilk maçına çıkan bir oyuncu için gayet iyi buldum. Yani ilk maçına çıkan bir oyuncu için ki Arao biraz daha bu takıma, takım arkadaşlarına adapte olacak, alışacak. O zaman daha fazla risk alacaktır.
Evet.
Bugün biraz daha garantiye kaçtı. O riskli hareketlerden kaçınmaya çalıştı. Ama yine de kalitesini gösterdi. Joshua King'i hazır bulmadım.
Evet.
O da gayet normal yani sonuçta 11'de olması benim açımdan da sürpriz oldu. Ama hoca özellikle ön tarafta farklı bir şey deniyor, bir konsept deniyor. Bu konsepte işte cehennem presi, işte yüksek efor sarf etmeyi gerektiren bir konsantrasyon ve fizik dayanıklılığı istiyor bu. Bu ekip bunu yapabilir ama ben özellikle Fenerbahçe açısından Rossi'nin bu takımın özellikle kilidi açma noktasında bu sezon çok kilit bir oyuncu olduğunu gösterdiği bir karşılaşma oldu. Belki sonuç yok ama o da daha da güçlenecek. Gol atacak Fenerbahçe. Yani bu üretkenlik, bu işte güçlü pres Fenerbahçe açısından rakiplerine karşı bir avantaj gibi gözüküyor. Ve heyecan verici bir oyuna doğru evriliyor Fenerbahçe. Yani İsmail Kartal takımı belki daha dengeli gözüküyordu, daha sonuç odaklı gözüküyordu.
Hı hı.
Burada bir izleyici açısından cezbedici. Yani Fenerbahçe maçları her an böyle skor açısından çok şey vaat ediyor. Ama bugün 0-0'a çok aldanmamak lazım.
Şimdi İsmail Yüksek'e de bir parantez açmak lazım. Hazırlık maçlarının en yıldız isimlerinden de çok beğeniliyordu ama bu mücadelede onun için bir sınavdı aslında. Hocam nasıl buldunuz?
Vallahi 40 yıllık Fenerbahçeli gibiydi. <laughs> Tam öyle derken bir pas hatası yaptı.
Tam dedi
Nevzat da diyor ki
Hocam söylemeyeceksin öyle şeyler.
ya Nevzat dedi nereye pas atıyor o kadar olsun dedim. Bir tane dedim hata yapsın yani. O da gene kaptı.
Tam dediği anda öyle pas attı.
Şimdi göz yedik. Adamı 40 yıllık bir futbolcu gibi oynadı. Şimdi genele baktığımızda şimdi ben Ali Koç başkanın yerinde olsam bir rahatım. Jesus'un yerinde olsam rahatım yani. Biz bu takımı eleriz. Yani
Hele de rövanşta diyorsun.
zorlansan da. Yani eleriz. Şimdi Nevzat çok güzel şeyleri bazı dile getirdi, söyledi. Şimdi Josua'yla Ne o Aro'yla ne o İsmail Joshua King şu an hazır değildi.
Hı hı. Joshua King. Ha, İsmail.
Keşke Emre'yi oynatsaydı orada. Emre Mor'u niye koymadı? Bazı yerlerde kilidi atacak Rossi gibi. Rossi'yi de bugün çok beğendim. Valencia'yı da çok beğendim. Bir kilidi atacak adam oydu. Keşke onu oynatsaydı. Ama şimdi Aro oynadı. Şimdi Aro ile İsmail'i ikili koydu. Ama Aro sanki arkaya gelir gibi oldu. Yani stoperlerin arasında belki Tisserand güvenemedi mi?
Hı hı.
Ne olduysa, ne yaptıysa.
Serdar varken de onu yapıyordu.
Yani neyse, yani arkada oynadı. Şimdi şöyle bir şey var. Ya dedim ki benim bir arkadaşım var Mahmut Domates diye. Hasta Fenerbahçeli Gustavo'yu diyor olsaydı 2-0 yenildi. Ya dedim ki Gustavo için ya hiç hücuma çıkmıyor falan diye eleştiriyordunuz dedim. Bu adam da hiç gitmiyor. Bak şey olarak söylüyorum, ben kötü oynadı değil.
Hocam.
Ya gitme. Belki de hoca dedi. Kesin hoca demiştir ona. Yani buradan ayrılma. Yani bir üçlü gibi sanki oynadı. Ama şu var, benim söylemek istediğim o değil.
Senin bu hocam Gustavo hocam, senin Gustavo, <laughs> Alparslan, Taylan bu aşkını ben nereden geliyor
Belki Gustavo da belki. Başka? Alparslan mı? Ya sen de of.
Devam
anlamadım.
Sen de.
edeceğiz. Şimdi son sayfada stüdyoda konuklarımıza ek olarak bir misafirimiz daha var. O da Ozan Zeybek Skype yayınıyla konuğumuz olacak. Kendisine hoş geldiniz diyelim. O hem de bizi böyle sahilden karşılıyor.
Hoş bulduk.
Nerede göremedik ha?
Hoş bulduk.
Alaçatı'da
O.
Hocam nasılsın hocam?
muhtemelen.
Güvenç hocam ne yapıyorsun?
Ya bana bak.
Fenerbahçe'yi beğendin mi hocam?
Düşman çatlatıyorsun değil mi orada böyle şeylerin orada? Biz buralarda sıcaktan ölüyoruz. Ha?
Burada da çok rüzgar var hocam. Üşüyorum.
Evet, belli oluyor.
Ozan abi köpek balığı falan orada çıkmasın abi.
<laughs> Bastonumla dolaşıyorum, bastonumla.
Ya
Evet Ozan Zeybek.
Hocam nasıl buldun Fenerbahçe'yi Güvenç hocam?
ya nasıl bulacağım? Çok iyi buldum. Hiç bu kadar beklemiyordum ben.
Önce sen istersen anlat bize Ozan Zeybek.
Yani
Sen nasıl buldun Fenerbahçe'yi 90 dakikada? Hangi ipuçlarını verdi rövanş maçı için?
Ozan eksik bulmuştur kesin. <laughs> O beğenmez kolay kolay.
Şimdi şunu söyleyeyim. Fenerbahçe yolun yarısından fazlasını kat ederek geliyor. Polonya'dan geriye dönüyor. Ben günlerdir işte Kiev'le ilgili bu yorumları yapıyoruz, konuşuyoruz. Maç nasıl olur? Kimleri izleriz, nasıl izleriz? İlk 11'de kim başlar, yeni oyuncular ne katar diye düşünüyorduk. Ben yolun yarısını aştığını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Tam hazır olmamasına rağmen. Özellikle bu Kiev takımını izledikten sonra da kahrolan bir Ozan Zeybek olarak yorum yapabilirim. Fenerbahçe'nin şuradan 1-2 skor bulup dönmesi gerekiyordu. Takımımız, hani Fenerbahçe takımı tam hazır diyemem ama başındaki teknik adam kadrosunu iyi biliyor. Şu da var, bazı konularda yani Fenerbahçe hücum yapmayı bilen bir Fenerbahçe vardı. Cesur demeyeceğim ama ilk yarıda cüretkar oynayan bir Fenerbahçe vardı. Risk alıyordu ama riskleri neydi? Geriye dönmeyi beceremeyen bir Fenerbahçe vardı. Kim Min-jae'ye alışan bir Fenerbahçe var hazırlık maçlarında. Onun yükünü Nereye koyacağını bilen bir teknik adam vardı. Yani Jesus'un planlarında hep Kim Min-jae vardı. Bugün onun biraz aksamalarını yaşadık, gördük saha içinde. Bu Fenerbahçe'nin 1-2 haftaya daha ihtiyacı var. Yeni gelen tek oyuncuların monte edebilmesi için, tam anlamıyla takımı tanıyıp verimli olabilmesi için en az 1-2 haftaya da ihtiyacı var. Ama haftaya çarşamba sadece Fenerbahçelilerin değil, yani Türk futbolunun İstanbul'da büyük bir karnaval havası olur diye düşünüyorum. Stat dolar dışarılarda, yani birçok Fenerbahçeli stat kenarında da dışarıda kalırlar. Yani bu kadar bilet bulmak imkansız olacak. Fenerbahçe'nin de turu geçeceğini düşünüyorum. Birkaç tane oyuncuya değinmek istiyorum. Bugün mesela Osayi'yi beğendim ama mesela birinin kalkıp artık yetkili birinin bu İrfan Can'ın biraz kulağını çekmesi lazım.
Tabii.
Mesela bugün Ferdi'yi beğenenler var. Birkaç tane teknik adam arkadaşım ve yorumcu arkadaşlarımla konuştum devre arası. Ferdi'yi beğendiklerini söylediler. Hatta birisi statta, Polonya'da Ferdi çok iyi dedi, Osayi çok iyi dedi ama şunu söyleyeyim. Ferdi'nin de bugün kafası başka yerde gibiydi. O en son ligi bırakırken resmi başları bıraktığımız Ferdi değil, bambaşka bir Ferdi vardı bugün. Rüzgardan dolayı da telefonu tutmaya çalışıyorum Melike hep. Yani genel anlamda baktığımızda umut veren bir Fenerbahçe var. Yalnız artık siz nasıl tamamlarsınız muhabbeti, sohbeti, analizi nasıl yaparsınız ama Fenerbahçe'ye bir tane santrafor gibi bir santrafor lazım. Teknik açıdan orta sahada çok değerli oyuncuları var. Dolaşıyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar. İşi bitirecek bir adam yok. Ben adres vereyim buradan. Kimsenin PR'ını yapmıyoruz. Bulamıyorsan santrafor en kötü ihtimal git diyorum Batshuayi falan al gel.
O. Ozan Zeybek, hemen yine senle devam edeyim. Sen biraz aslında Jesus'u beğendiğini söyledin ama Jesus'un hamleleriyle ilgili ne söyleyeceksin? Şimdi oyuna müdahale çok önemli. Ligde de bunu konuşacağız, yorumlayacağız. Bu maç özelinde ilk resmi maçtı sonuçta. Hazırlık maçları biraz daha oyuncuları görmek içindir. Hocanın oyuncu değişikliklerini ve oyuna müdahalelerini nasıl buldun?
Şimdi Melike, bir sonuç yani başarı bugün için başarı gelmediğinden dolayı şunu söyleyeyim. Yani başarı benim için bir başarı. Oradan gol yemeyerek dönen Avrupa'da ismi büyük bir Dinamo Kiev'den bahsediyoruz. Yıllardan beri Avrupa sahnesinde görüyoruz.
Şimdi istatistiklere bakarak da söyleyebilirsin istersen. Yani yine üstün bir Fenerbahçe'den bahsedebiliriz.
Lucescu'dan bahsediyoruz. Yenilmez, yenemiyorsan yenilme felsefesini dünya futbolunda, bak Avrupa demiyorum sadece, en iyi uygulayan bir tek, yani teknik adamların başında gelen Lucescu'dan bahsediyoruz. Birçok futbol yorumcusu zaten bu maçtan önce Lucescu öyle strateji kurar ki burada gol atamıyorsa gol de yemez. Hatta Türkiye'de de gol yememe üzerine oyun kurup işi penaltılara kadar götürür diye düşünüyor. Ben Fenerbahçe'nin Kadıköy'de işin penaltılara değil uzatmalara da bırakmayacağını düşünüyorum. Mutlaka skor bulup işi bitireceğini düşünüyorum.
Melike, yani genel anlamda baktığımızda ışık veren bir Fenerbahçe var. Fiziksel açıdan çok beğendiğim bir Fenerbahçe var ama mantıksal anlamda, yani biraz önce dedim ya, başarısızlık varsa bugün, yani başarısızlık dedim oradan galibiyetle dönmem anlamında söylüyorum. Teknik adama sorsan ya benim son 2 gün 3 gün bütün stratejimi değiştirdiniz. Takımın en değerlisi olarak gösterdiğimiz stoperi yok. Yani bütün savunma hattını, ön düzeni 2 tane 6 numarayla başlayan bir Fenerbahçe'yi izledik bugün. Belki Kim Min-jae sahnede olsaydı, bugün sahada olsaydı belki bu izlediğimiz İsmail ve Arao birlikte oynamayacaklardı. Yani bütün stratejisi değişmiş bir Fenerbahçe vardı. Ama direnç, yani fiziksel güç olarak beğendiğim bir Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin birkaç tane hamle, yani böyle daha dominant, daha ısırgan, daha efektif oyuncular alması lazım. Baktığımızda böyle hani çok göz dolduran, çok önemli yıldızlar almış. Fenerbahçe şunu yapmış ya da bu adam oyunu değiştirir diyebileceğim hemen hemen birbirine benzer oyuncu tipleri var Fenerbahçe'de. Öne çıkan, bana desen ki bugün kim sivrildi? En iyisi kimdi Fenerbahçe'nin? %50'lik, yüzlerinden 50 bir barem koysak, bir çizgi yapsam, yani 60'ı geçen de yok, 40'ın altına düşen de yok. O yüzden evet.
Ya şöyle, evet. Şöyle bir maç olsa hani çok fazla rakibin gol pozisyonu bulduğu ama Fenerbahçe'nin iyi direndiği bir yıldız çıkarılabilirdi. Ya da <clears throat> çok gollü bir galibiyet alsa Fenerbahçe söylediğin olabilirdi ama skora göre zaten bunu söylemek pek mümkün görünmüyor. Şimdi şunu merak ediyorum ben. Gelen yeni transferlerin haricinde tabii ki onların performansı merak edilecek ama İsmail Kartal döneminde parlayan, beğenilen oyuncuların da birçoğu sahadaydı. Onların yeni sezona yönelik performansları nasıl sinyaller verdi? Ferdi ile ilgili yorumunu dinledik ama Osayi'yi beğendin zannediyorum. Onun dışında Rossi için ne söyleyeceksin mesela?
Evet.
Biraz da onları açıp değerlendirelim mi?
Rossi ortalamanın üzerinde oynadı bugün.
Hı hı.
Serdar mesela Fenerbahçe'nin santrafor olarak sonradan da oyuna girse bir katkı sağlayamadı. Yani bir bazen zaman az geldi diyebilirsiniz. Az zaman buldu 90 dakika içinde diyebilirsin ama o katkıyı sağlayamadı diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi başarı anlamında bugün çok öne çıkan Fenerbahçe'nin, evet bu çok sivrildi, takımın sırtladı diyebileceğim bir oyuncu yok. Günlerden beri konuştuğum bir şey var.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe bu Avrupa Kupası maçına giderken Fenerbahçe'nin saha içi lideri yok diyorum. Fenerbahçe'nin bu tarza bir veya iki tane oyuncusu olmalı. Mesela bugün Fenerbahçe önümüzdeki hafta iç sahada da oynayamayacak diye biliyorum. Mert Hakan'ı aradı. Takımı ateşleyen, orta sahada yükü alabilecek, ileriye götürüp savaşabilecek bir tane oyuncusu mesela genel anlamda ilk maçına, resmi maçına çıkmış bir Arao biraz Fenerbahçelilerin hoşuna gitmiş olabilir. %50'nin altına düşmedi. Yine bak ben o çizgiyi ve baremi yine koyuyorum. Ama çok böyle belirgin, biz alışmışız yıldız futbolculara.
Hı hı.
Yani bir iki hareket yapıyorsun. Bak Arda giriyor, birkaç tane hareketiyle kalitesini gösterebiliyor. Benim kızdığım birkaç tane oyuncu var. Bunların başında da bunu çekinmeyerek söylüyorum. Yani İrfan Can. Şu anda Fenerbahçe kadrosuna baktığınızda bonservisi en çok ödenen futbolcu hangisi?
Şu anda İrfan.
İrfan Can.
Evet.
İrfan Can Fenerbahçe'ye borcu çok büyük İrfan Can'ın bu kadar bonus daha büyük katkı sağlaması lazım. Yani daha çok sorumluluk alması lazım. Ben İrfan Can'ın mutlaka yani yönetim veya teknik adam nezdinde ciddi konuşmalar yapılmasından yanayım İrfan Can'la takıma katkı sağlayabilmesi için, daha çok etkisinin olabilmesi için. Ama Fenerbahçe'nin iyi yolda olduğunu düşünüyorum. Yani bende hiçbir karamsarlık yok. Bu turu geçeceğini düşünüyorum. Sturm Graz'ı da geçeceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. İş Benfica'ya kalır diye tahmin ediyorum. Herkes niye Benfica diyorsun? Belki Rangers Benfica eşleşmesi var ya.
Evet.
Rangers gelebilir diye düşünüyorlar. Ama hep vardır ya, ne zaman son 7-8 haftaya kalırsın ligde, Süper Lig'de. Ya kimle oynuyorsan son haftalarda Türkiye Kupası'nda da karşına hep rakip olarak o çıkar. Anlatabildim mi ne demek istedim? Hep böyle denk gelir ya birbirine aynı takımlar. Ben de Jesus'tan dolayı Fenerbahçe'nin rakibi ilerleyen haftalarda elemelerde Benfica olur diye düşünüyorum.
Benfica'ya çok alışığız zaten. Ozan Zeybek, devam edeceğiz. Şöyle bir sana virgül koyup stüdyodaki konuklarıma da sorular sormak istiyorum.
Tamam.
İzleyicilerimizin de merak ettikleri var nitekim. Mesela bir izleyicimiz sormuş, demiş ki Temmuz ayına rağmen Fenerbahçe'nin kondisyonu bana çok iyi geldi. Siz ne dersiniz demiş. Hiç oyundan düşmedi yorumunu yapmış. Katılır mısınız Nevzat Dindar?
Katılırım. Bunu zaten faul sayılarından da çıkarabiliriz.
Evet.
Yani Dinamo Kiev 26, Fenerbahçe 16 faul yapmış. Yani Dinamo Kiev biraz sert oynamış.
Hı hı. Sert oynadı.
Dolayısıyla Fenerbahçe bu anlamda biraz durdurulmaya çalışılmış. Ya bu maç iki ayaklı deriz ya, bence tek ayaklı bir maç. Ben artık öyle, yani bu teknik adamların öyle gördüğü kanaatindeyim. Yani Lucescu tamamen Kadıköy'deki maçın provasını yaptı kendi adına. Gücünü biliyor, takımının potansiyelini biliyor ve karşısında saygı duyduğu bir teknik direktör ve takım var. O yüzden böyle kazanayım şeyiyle gitmedi. Kazansa da Fenerbahçe içeride 4 de atabilir. Yani bu riski de barındırıyor. O yüzden tamamen önce bir gol yemeyeyim dedi. Kadıköy'deki maçın bir provasını yapayım dedi. Geldiklerinde de böyle oynayacaklar. Jesus ise fişi çekmeye çalıştı aslında.
Hı hı.
Yani o çünkü rakibin bir takım sıkıntılarının farkındaydı.
Hamleleri.
Dolayısıyla Fenerbahçe açısından baktığımızda hani avantaj durumu söz konusu ama karşı tarafın da bugün böyle eyvah tur gitti psikolojisiyle maça çıkmayacağını söyleyelim. Yani bu tarz kilit maçlar, 90 dakikalık maçlar ki uzatma ihtimali var. Her zaman risklidir. Orada Ozan abinin söylediği gibi korkunç bir ambiyans olacak bir kere. Ben de katılıyorum. Ama karşımızda da taktiksel bilgisi üst düzeyde olan ve oyun sadakati üst düzeyde olan bir oyuncu grubu var. Teknik direktör ve oyuncu grubu var.